Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaktüs Abiler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Sarp ve BeamNG'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün BeamNG'de size genel bir tanıtım amacıyla işte oyun sekmeleri, senaryo, işte e, modlar, mod paketleri nereden yükleyebileceğimiz, oyun içi kısa yollar gibi bir sürü şey göstereceğim. Yani bir bakıma beamng Drive'ı nasıl oynayabiliriz, nasıl kullanabiliriz, ne özellikleri var hakkında bir video olacak. Şimdi burası e, BeamNG'yi ilk açtığınızda gelen tam ekransız bir kısım. BeamNG'de şöyle bir özellik var. Ayarlara girip eğer buradan tam ekran yapmazsanız oyun tam ekran olmuyor. Ve alt tab atarsanız aynı şunun gibi, hemen şimdi atıyorum. Tam ekran geri gidiyor. Burada hemen O B S açıldı. Bunu tekrardan tam ekran yapmanız lazım. İlk sıkıntıyı hallettik çünkü ben bunda bayağı bir uğraşmıştım. Ee, burada gördüğünüz üzere ayarlar kısmı var. Burada işte ekran modunuzu, ekran monitörünüzü, işte üçlü monitörlü mü oynuyorsunuz, ikili monitörlü mü oynuyorsunuz? Biz tek yani biz öyle üç üç bizde yok. Onun dışında F P S limit var, e, yumuşatma kısımları var. İşte grafik kısımları keza burada. Ben hepsini low'a aldım şu an fazla kasmasın diye. User Interface kısmı ise bu oyundaki o hani sol tarafta hız limiti, sağ tarafta araba hasarı, bu tarz şeylerin çıktığı yerin kontrolü. E, burada yapmanız gereken tek şey buradaki unit sistemdeki metriği S I birim sistemine yapmanız lazım. Mesela British yaparsanız işte ağırlığı pound cinsinden gösterir gibi. Hani mesela kilometre nasıl e, yabancılarda mile olarak gösteriliyorsa S I'de tüm dünyanın, e, bilim dünyasının ortak olarak kullandığı ölçü birimlerini içinde barındırır. Burada dil kısmı var. Dil e, otomatik olarak seçebiliyor. Zaten Türkçe olmadığını düşünüyorum. Evet, şöyle bakıyorum, yokmuş. Hangi diller var? Çince var, İngilizce var, Fransızca var, Japonca var, Korece, Brezil, e, Portekiz, Russian e, ve İspanyolca. Tamam, çok iyi. Burada kendin diyor translate edip diyor bunu kullanabilirsin diyor. Ses ayarları var. E, Master Low Vol oyunun genel sesi, e, efektler çarpmalardaki şey, ambiyans sesleri, işte ağaçların ışıltıları, motorların sesi, müzik de oyundaki müziğin sesi. Kontrol kısmında ise e, burada mesela bindings kısmında görüyorsunuz araçların kontrolü. E, bakın burada bir sürü aracın bir sürü şey var. Mesela sol sinyal, sağ sinyal, işte dörtlüler, e, ne bileyim onun dışında aklınıza gelebilecek bütün her şey burada e, kontrol edebileceğiniz üzere mevcut. Mesela birinci gear diyor. Gear e, şey olması lazım. Neydi bunun adı? Çark. Birinci çarkı kontrol edebiliyoruz. Ne için bilmiyorum ama e, parking brake, clutch, bunun tarzında bir sürü şeyler var. Onun dışında araçlar kısmından ziyade oyunun genel ayarları, e, oynanış biçimi, kameranın e, kontrolleri ve kısa yolları. Mesela burada Shift C var gördüğünüz üzere, bu e, serbest kameraya geçiyor. Onun dışında menü navigation dediğimiz şey ise menüdeki hareketinizi sağlayan, hani G T A oynayanlar bilir, telefonu numlock'la kontrol ederiz ya, o tarzda bir şey. Slow motion e, oyunun kendi içinde bir yavaşlatma seçeneği mevcut. Onun ayarlarını e, sağlıyor. Editör kısmını ben de sizle beraber ilk defa görüyorum.
Ve sanırım şöyle bir bakıyorum. Translate Objects Undo. Bu oyundaki e, kaldırıp indirebildiğimiz, yani yükleyip yük, araçlar kısmında şeyler var. Onu da birazdan göstereceğim. Orada anlatacağım. E, burada F P S F P S tarzında. Bu da araçların kontrolü. Gameplay kısmında ise e, A B S, gerçekçi A B S açık mı olsun, işte trafik nasıl olsun, araçlar nasıl olsun, hızlar nasıl olsun tarzında. Kamerada bildiğimiz e, klasik kamera. Burada hiçbir ayar değiştirmeniz, yani spesifik bir ayar değiştirmenize gerek yok. Eğer zaten kasıyorsa Umut abiniz size e, bunun hakkında bir video çekmişti Umut. Onun dışında ayarlar kısmını bitirdik. Şimdi main menu kısmındayız. Main menüde bakın şurada yazıyor. Repository e, fifteen of fifteen mods are active. Active, active. Burası e, modları yükleyebileceğiniz yer. E, burada Mods Manager, modları kontrol ettiğiniz kısım var. Gördüğünüz gibi işte Speed Bump, o e, E T K ile geçtiğimiz kavisler falan. Bunların hepsi mod. Bunları da burada e, repository kısmına gelip burada arayarak atıyorum. Mesela işte Mercedes modu tarzında bir şeyler yazmanız gerekiyor. Ben şu an e, bilgisayarım internete bağlı değil. O yüzden herhangi bir şey gözükmüyor burada. Automation kısmı da modları özelleştirebileceğiniz kısım. Onun dışında play kısmındaki yerler. E, kariyer kısmı yakında gelecek diyor. Campaign kısımları ise bu şekilde size belli başlı e, görevler ve belli başlı ne derler ona talimatlar veriyor. Onu yerine getiriyorsunuz. Senaryolarda olan bir durum var. Mesela işte atıyorum ne var? Kargocusunuz ve bu kargo e, yol haritası da denilmez de tam ona ne denir? Kargoları teslim edip o size belli bir hani görev gibi şey veriyor ve onları yapıyorsunuz. Bunların hepsini oynayacağım. Bunların hepsi hakkında video çekeceğim. Teker teker bütün bölümleri ne değildir ne değildir. Hani sıkıcı bile olsa en azından bilmediğimiz, görmediğimiz bir şey kalmasın bu oyunda. Senaryo kısmı böyle free roam, bizim en çok kullandığımız kısım. Mesela şu haritayı hatırlarsınız. Burada en son bir sürü araç atmış, parçalamıştık. Onun dışında mesela Umut genellikle bu map'te video çeker. Çünkü onun işi biraz daha test. Yani işte süspansiyon, süspansiyon çıkarırsam ne olur, lastikleri kare yaparsam ne olur gibi. Yarış mapleri var. Kendinizden indirebileceğiniz mapler var. Burası da serbest oda. Yani burada herhangi bir senaryo veya görevlere bağlı değilsiniz. Time Trials ise burada haritanızı seçiyorsunuz. Büyüklüğünü, işte kimlerin olacağını, zorluğu, aracınızı ve buna göre yarış olsun. İşte çarpışma anında bilmem ne, böyle garip garip şeyleri var bunun. Hiç girmedim. Girmeyi de düşünmüyorum. E, Bus route bu tamamen işte atıyorum East Coast'ta seçelim mesela bir yer. Ondan sonra e, vehicle'ımızı seçelim. Yani otobüs, standart bir otobüsümüz var. E, hadi hangisini seçelim? Zebra'yı seçelim mesela. Rotamız var. E, şöyle kısa bir rota olsun.
Ee, şu güzel duruyor. Bunu seçelim. Sonra play'e bastım. Bu da otobüs rotası. Yani otobüsçüsünüz şu an. Direksiyon falan olsa böyle çok lezzetli olur da daha alamadık direksiyonu. Aldığımız zaman burada artık e, otobüsçü Sarp Çıkra'yla üç yüz on yedi seferleri başlar. Yüklenmesi biraz uzun sürüyor. Sonuçta yüz kırk bir bir tane obje yükleyecek. O sadece şeymiş, dış objelermiş. Ki her araba için ayrı bir fizik motoru. Her olay için ayrı bir durum. Açılsın, buraya da göstereyim hemen şöyle. En azından ne değildir ne değildir. Sonra tekrardan oyun kısmına geçeriz. Evet. Ee, ilk böyle başlangıçta yüklenmemesi biraz normal. Start'a bastığınız zaman şimdi benim burada haritam neden çıkmadı? Mesela sorun. Hemen bakıyorum. Şuradan user ee, yok. Neredeydi o? Şu muydu? Aynen. Şimdi burada haritanın çıkması için mesela Add App'e bastığınız zaman burada size bütün her şeyi gösteriyor. Burada ekleyebileceğiniz şeyler var. Ben şöyle harita var mı diye bakıyorum. E, trafik harita map kısmında olması lazım. Message navigation. Navigation olabilir. Bak buraya tıkladım, navigasyon buraya geldi. Hemen sol alt köşeye koydum. E S C'ye bastım ve gördüğünüz üzere navigasyon burada. Bu oyundaki genel haritayı gösteren navigasyon. Şu ise e, yolda gördüğünüz ufak çizgiler ise bizim gideceğimiz yolu bize gösteriyor. Şimdi bir tane yolcu alalım bırakalım. Bak şöyle dört köşeli bir yer çıkmış gördüğün gibi. Burada durman gerekiyor. Tam otobüsü buna böyle biraz daha ileri. Bak durdun. Otobüsü durdurdun. G ile kapılarını açtın. Pardon, G ile ne yaptık lan? G ile bir şey yaptık ama kapıları O ile açtın. Bak ne güzel açılıyor, görüyor musun? Şimdi işte beş tane beş saniye bekle, yolcular binecek falan diyor. Halbuki yolcu molcu yok, hiçbir şey binmiyor. O tamamen hani biraz daha gerçekçi olsun. Ayağına yapılmış bir şey. Kapıları kapatıyorsun. E, Raise'in kelime anlamı neydi? Ya inanın hatırlamıyorum. Keşke biz. Şimdi buradan geri dönmem lazımmış. Buradan ben nasıl geri döneceğim? Buradan işte bir şekilde artık geri dönüp diğer yolcuları alacaksınız. Şu e, navigasyon seçeneğini kaldırayım. Şu user interface kısmından. Tamam. Sonra buradan çıkalım. Tekrardan. Ne? E, bus routes'ı yap. E, otobüs rotalarını yaptık. Light Runner diye bir şey var. Bu da çok ilginç bir şey. Bunu da hemen göstereyim. Bu böyle ışıklı ışıklı yarışımsı desen değil, işte aşamalı desen değil. Böyle çok ilginç, garip, oynaması eminim eğlenceli olabilecek bir şeydir. Bak şu tarzda bir şey. Görüyor musun? Burada sen ne yapıyorsun? Drive Mode Comfort dedi bana şu an. Mesela bastım, fren sıcaklıklarını falan göstermeye başladı. Her harita için farklı bir özellikler var. Mesela buradan hemen e, rampa gibi düşünebilirsiniz bunu. Şu şekilde ilerliyorum. Ve eğer rampadan ha, tamam zaten toplamam gerekiyor. Evet. Müzik de çok güzel. İnşallah telif yemeyiz. Canım müziğim benim. Belki kısarım sesini. Bak buradan Evet, turlarla beraber e, seçiliyormuş. Sağ üstte lap kısmını gördük şu an. Böyle gidip işte e, bunu online'da oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani en azından öyle tahmin ediyorum. Yani aşağı atlarsam ne oluyor? Hemen atlayalım. Atla atla. Aşağı atlamıyor çünkü bir şeyi kırdık. Sanırım lastiğimiz falan yok. Neyse. Ee, buradan da hemen şu sen sus. Sen sus, beni deli etme. Option kısmına geliyorum. Hayır, pardon. Şimdi son yer kaldı. Burası da Track Builder. Track Builder. Yani mekan yapımı tarzında bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Boş bir arazi verecek büyük ihtimalle biz. Aynen. Bakın tam dediğim gibi. E, burada W A S D tuşlarıyla hareket ettirebiliyorsunuz kamerayı. Shift'e, eğer sol shift'e basarsanız da gördüğünüz üzere daha hızlı. Şimdi mesela ne var burada? Ee, nasıl yapabiliyoruz bunları bakalım. Open Advanced Piece. Bu ne? Ha. Buradan e, kendi yolunu oluşturabiliyorsun. Geri nasıl alacağım? Sanırım şöyle. Mesela buradan düz bir yol getireyim. Ee, bunu biraz yukarı nasıl taşıyacağım? Ha, bu inceliğini belirtiyor. Tamam. Ha, bu da kesip onu ayarlamaya çalışıyor. Peki bunun yüksekliğini herhalde şuradan arttırıyorum. Bak. Bak görüyor musun? Sağ taraftaki yüksekliğe bastığım zaman yükselmeye başlıyor. Eğer buradan bir dönüş verip tekrardan devam edersem e, bu sefer de aşağı getireyim mesela bunu. Şu şekilde şuradan da aşağı getireceğim. Bakın gördüğünüz üzere şöyle bir yol yapmış olduk. Buradan geliyor, kendisi gidiyor. Şuradan tekrar aşağı doğru inip buradan da artık e, dümdüz giden bir yola sahibiz. Mesela kendi map'imizi yaptık. Bunu test etmek için ise C'ye basıp tekrardan araba, arabaya geldim. C tuşuyla arabanın... İlginç. Bu kısımda böyle. Kendi map'lerinizi yapıp kendi şeylerinizi, editör ayarları var burada. E, cam modu var. Modify, remove, kaldır. Tamam. Yani bu çok karışık duruyor ama on dakika falan bakmayla çözülebilir diye düşünüyorum. Bütün her şey çünkü tamamen olduğu gibi. Şimdi asıl olaylara gelelim. Oyun içindeki e, kısımlara. O yüzden şuradan hemen Free Roam'dan normal sade map'imi açıyorum. Mesela e, default'u açalım. İnşallah şunlar gider diye düşünüyorum. Eğer aşağı inip beğeni atmazsan üzülürüm. Şimdi standart olarak sizin seçtiğiniz bir default araba var. Ben onunla hiç oynamadım. O yüzden bana sürekli mavi araba gelip duruyor. Şimdi oyunun kontrolleri e, hiçbir şekilde ayarı değiştirmezseniz sağ ok yön tuşlarıyla. Eğer arabaya gittiniz mesela böyle şu daha hızlı ve güzel. Ha, araba almayı göstereyim. Mesela burada durdun.
Vehicles'a bastın. Mesela buradan e, Hiroshi'den istiyorsun bir tane. Şimdi Hiroshi'de iki seçeneğin var. Spawn New ve Replace Korean. Spawn New yaparsan arabayı yanına spawn edecek. Aynı gördüğün gibi. Ve bu arabalar arasında gezmek istersen de, yani diğer arabaya atlamak istersen de sol taraftaki tab tuşuna basman yeterli. Bak gördüğün gibi. Tab, tab, tab. Şimdi sen bu arabayla geldin, oynuyorsun. Çok iyi, eğlendin, ettin falan filan, yanladın, manladın. Böyle geldin, bir yere daldın, buraya çarptın. Araba ne oldu? Patırt. Şimdi eğer burada bu şekilde R'ye basarsan araba ilk doğduğu yere gidiyor. Ama eğer mesela sen dedin ki ya benim işte testimin başı şurası. Ee, neresi olsun? Tam şurası olsun mesela. Hop. Ben bu kaydırma konusunda pek iyi değilim. Testimin başı burası ve ben buradan arabaları atıp tekrardan aynı yere gelmek istiyorum. O zaman R tuşuna, yani C T R L R yaparak basıyorsun ve araba tekrardan burada kendine yeni bir doğum noktası oluşturuyor. Ve bakın şimdi mesela gittik, arabaya attık, araba böyle mahvoldu. Şimdi yenilemen gerekiyor. Tekrar R'ye bastığı zaman bak nereye geldik? Bizim ayarladığımız noktaya. Şimdi şurada motoru kapatıp motoru durdurabiliyorsun. Yani bu e, ne kadar yani işinize yarayabilir ama ben pek kullanmıyorum. Onun dışında buradan arabaları dediğim gibi sipariş edebiliyoruz. Modlar yükleyip mesela Audi A sekiz modu var. Bakalım çalışıyor mu? Ee, bazı modlar keza şu an olduğu gibi yok. Yani bozuk. Neden öyle bilmiyorum ama bozuklar. Mesela Opel Vectra moduna bakalım. Yani gibi. En azından biraz daha iyi ama mesela ses falan o kadar iyi değil. Çünkü bu e, oyunun kendi araçları olmadığı için, insanlar bunu yaptığı için bu tarzda hatalar olabiliyor. Vehicles kısmının bir güzel tarafı ise şu. Aşağıda gördüğünüz gibi oyunun normal şartlar altında verdiği size böyle şeyler mevcut. Mesela ee, şuralar şuraları hatırlarsınız. Bunun içinden arabalar ezmiştik. Mesela burada bir duvar var. Bu duvar. Yani bu duvarı mesela Shift C yaptım ben. E, Shift C ile de mesela Tab'a bastığım zaman e, Shift C'ye tekrar basıyorum. Şu an duvardayım. Tab'a bastığım zaman başka bir şey gitmiyor. Ama Shift C'ye basıp buraya gelip tekrardan Vehicles kısmından atıyorum E T K serisi araca basıp Spawn New dersem şu an olduğum yere arabayı bırakacak. Bak gördüğün gibi Tab'a basarsam diğer araba, Tab'a basarsam duvar. Tab'a bas. Tab. Güzel kardeşim. Allah Allah. Niye böyle oldu lan? Lan! C T R L Tab. Heh. C T R L Tab da kullanabilirsiniz. Normal tab'ın işe yaramadığı zaman. Bunlara da işte gelip böyle çarpıp bungala bungala şeyler yapıyorsunuz. Az önce açtığım bu yeşil noktalar ne işe yarıyor? Bunu C T R L'ye basarak açıyorsunuz ve mouse'unuzun sol kliğiyle tıkladığınız zaman bunu buradan çekiyor abi bak. Görüyor musun?
Bak bir kapısı geldi mesela. Kapısı şu an elimde. Şimdi burada belli başlı şeyler var. Kaç kiloyla işte hangi Newton kuvvet, bir kahve içeyim. Arabaya da bir şey oldu ama. Mesela güç diyor yüzde otuz diyor. Bunu mouse'un tekerleğiyle ayırabilirsiniz. Mesela şu an hiçbir şekilde güç uygulamıyor buna. Eğer yukarı doğru verirsem yüzde yüz güç uyguluyor ve buradan mesela bunu böyle sallıyor. Nereye gitti? İnanın ben de bilmiyorum. Şöyle bir geniş açıdan bakıyorum. Nereye gittiğini göremedim. Şimdi şu arabaya tekrardan gelelim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı tuşları da arabaların tamamen kamera özelliklerini değil. Mesela bire bastığınız zaman orbit, hani köşesinde dönen kamera ki bu kamerayı da e, numlock tuşlarıyla da oynatabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Aynı şu şekilde. ikiye bastığınız zaman araç içi kameraya geçiyor. Bunu da tekrardan yine aynı şekilde oynatabiliyorsunuz. üçe bastığınız zaman ön cam görünüşü. dörtte böyle external, hani hareketli kamera nereden gelmek isterse tarzında bir görüş var. Bir yere çarpacağım herhalde, aynı gibi. Kamera arada değişiyor. beşe bastığınız zaman araç içinin bir tık uzağı, altı ise chase. Yani arabaya full odaklı. Tamamen buradan görüyorsunuz bunu. yedi de e, tamamen kafa üstü buradan baktığınız kuş uçuşu diyelim buna. sekizde bir şey yokmuş. Kameralarda bu kadar. Şimdi bire tekrardan geri dönüyorum. Arabayı space'te durduruyorum. Sonra size anlatacak ne var? Heh. Vehicle Config kısmı. Burası çok karmaşık ama gerçekten bu oyunun e, bel kemiği gibi bir yer. Şimdi mesela frame'e bastınız. Bak şunların üzerine geldiğim zaman bana her şeyi gösteriyor. Mesela drive shaft diyor. Görüyor musun? Drive shaft'ın şimdi nasıl döndüğünü görüyorsun. Bu ne? Gaz tankı, e, sanırım egzoz, e, şey tekerlek, yedek tekerlek. Mesela body. Body kısmında şu sol taraftaki şeye bastığınız zaman bak neden göstermiyor? Mesela arka koltukları şöyle değiştirebiliyorum. Mesela bir şey yaptım, farklı bir şeye dönüştü. Mesela burada motor kısmıyla çok oynayabilirsiniz. Motora bastığınız zaman mesela şu an dört buçuk litre V sekiz motorumuz var. Biz bunu sekiz litre V on bir motorla değiştirdiğimiz zaman arabanın alacağı hale bakın. Bak. Yani az önce seksene yarım saatte çıkan araba şu an çatır çatır gidiyor. Bunun frenlerine kadar bir sürü şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Ee, sanırım bunlar da arka tekerleklerin birbiriyle bağlantısını sağlayan şeylerdi ama kamyonet kullanmayı bilmediğim için anlatamıyorum. Bu kısım böyle. İşte aracınızın rengini buradan e, saturation'ını falan değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra aşağıdan e, onayla dediğiniz zaman yapıyor. Burada da yaptığınız araçları kaydedebilirsiniz. Onun dışında şöyle bir bakıyorum.
Ee, şöyle bakıyorum. Bu e, oyunun zamanı, işte gece mi olsun gündüz mü olsun, e, gün uzunluğu, gece uzunluğu. Burada gravity kısmı var. Mesela ay yer çekimi yaptığımız zaman araba biraz daha böyle yani aydaymış gibi yer çekim kuvvetini ona göre hesaplıyor. Gördüğünüz üzere ayda o, bak Jüpiter mesela aşağı indi. Çünkü Jüpiter gerçekten dünyadan iki kat falan fazla. Sanki ön baskı, ön basılmış gibi oldu. Mesela negatif yer çekimi yaptığınız zaman uçuyorsunuz. Bunu yapmayın. Bunu e, zero gravity yapalım. Dünya şeyine çevirelim. Bak normal dünya düşüşünden Jüpiter'e çektim. Daha hızlı düşüyoruz. Uranüs yine dünya ile aynı. Burada bütün gezegenlerin işte eksi olmasının sebebi de ondan onun e, yer çekimsel kuvveti, kütle çekim kuvvetinin artı olmaması. Simülasyon hızı da mesela yüze bastığım zaman ne oluyor? Çarpı yüz yavaşlatılmış mı oluyor? Ha gibi. Bunu nasıl yapılacağını da göstereceğim. Real time. E, burada hepsini temizlediğiniz zaman, temizliğe bastığınız zaman oluyor. Mesela sıcaklığa kadar belirleyebiliyorsunuz. Bulut hızlarını belirleyebiliyorsunuz. E, bulut fazlalığını belirleyebiliyorsunuz. Onun dışında Track Builder. Tamam, bu şeydi, o yaptığımız şeydi, onu gösterdik. Replay kısmı var. E, fotoğraf çekebiliyorsunuz. Customize kısmı var. E, buradan Track Builder'dan çıkmamız gerekiyor. Aynen. Bu e, nereden çıkılacağını bulalım hemen. Sizle beraber onu da keşfetmiş oluruz. Save and load desek. Ha, bunu kaydedeceğiz. Ama sonrasında bana çıkmayı vermedi. Tamam. Track, Track Builder'a tekrar bastığım zaman çıkıyor. C'ye bastım. Arabaya geçmiş olsun. Ha bak. Üstten atmaya başladı artık. Onun dışında yapay zeka kısmını zaten anlattık. Fun stuff. Ha bu böyle belli başlı özellikler. Mesela lastikler patladı. Arabayı patlattım. E, onun dışında işte arabayı kırdım. Artık mahvettim yani. Bu şekilde özellikler var. Bu da yangın söndürme olması lazım. Ondan sonra sol tarafta başka gösterebileceğim bir şey var mı diye son kez bakıyorum. Sanırım şu an gözüme çarpan yok. Bir de e, bu yavaşlatma olayını falan nasıl yapıyoruz onu göstereyim. E, şuradan hemen Replace Current dediğiniz zaman da a, elinizdeki arabayla değiştiriyor. Şimdi mesela böyle gidiyorsunuz çok hızlı bir şekilde. Ee, ön kamera açısını şu çarpmayı mesela bak şuradan çarpacağım. J'ye bastım, oyunu durdurdum. Buradan Shift C'ye bastım. Jale'nin J'sine basıp oyunu durdurup Shift C ile, yani Ceylan'ın C'si ile kamerayı serbest moda aldım. W A S D ile kamerayı hareket ettiriyorum. Sağ tık tuşa basarak da şu şekilde kamerayı hareket ettiriyorum. Onun dışında mouse oynar. Kamerayı sağ tıkla hareket ettiriyoruz. Mesela buraya geldim. E, bu arabanın çarpış görüntüsünü buradan izlemek istiyorum.
Ama yavaş çekim izlemek istiyorum. O zaman alt tuşuna basıp ok, ok tuşları var ya. Alt sol ok tuşuna basarsanız yavaşlatırsınız. Mesela şu an yüz kere yavaşlamış bir halde bak. Hemen yanına gidelim. Gayet yavaş bir şekilde hareket ediyor. Eğer sağ ok yön tuşuna basarsan bir tık hızlanır. Bak gidiyor. Gidiyor. sekiz kere oldu. Bak şimdi çarpıp nasıl çarpacak? Buradan hepsi, hepsini görebilirsin. Şu an iki kere yavaşlatılmış halde. Eğer bir kere daha basarsam normal zamanı alacak kendini. Ee, ileri sarma yok. Böyle bir durum. Buradaki bütün her şeyi kapatıp mesela o, e, izlediğimiz kazalar nasıl çekiliyor hemen onu göstereyim. E, buradaki interface kısmına gelip şunu mesela kaldırdığınız zaman şunları da kaldırmam gerekecek, pardon. Şunları kaldırdım mesela. E, buradan bire bastığım zaman arabanın artık görüntüsü bende. Arabanın kontrolü şu an bende. Buradan bütün her şeyi kaldırayım ben. E, sen dur, sen git, sen git, sen de git. Mesela şu an her şeyi kaldırdım. Şu an arabayı kontrol ediyorum ama kimse yani, yani dışarıdan izlenen bir kamera gibi duruyor. Şimdi kamera açısını değiştireceğim mesela. J ile oyunu durdurdum hemen. Tekrardan buraya gittim ve şuraya çarpmasını göreceğim. Ama buraya çarpmasında yavaş izlemek istiyorum. Buranın kaydını aldım. Buraya kadar geldi. Şuradan çevirdim. Şu şekilde bastım. Bak tam çarpacak ya. Tekrardan durdurdum. Buraya doğru gittim. Oyunu yavaşlatıyorum. Şu an on altı kere falan yavaşlatılmış. Kamerayı hareket ettiriyorum. Bu. Tekrardan normal zamanına geri alıyorum oyunu. Sonra video bitiyor gibi. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Ee, şu an şimdi bakıyorum başka ne anlatabilirim diye. Sanırım anlatacak bir şey kalmadı. Zaten yirmi beş dakika olmuş. Eğer değinmediğim şeyler ve aklınıza takılan şeyler de varsa eğer bunları aşağıda belirtirseniz size yardımcı olabiliriz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Aşağı inip beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.